Selam arkadaşlar. Bugün yeni güncellemede arkadaşlar hastane geldi ve ben bu hastaneyi arkadaşlar bayağı ince ince detaylı arkadaşlar size göstereceğim ve anlatacağım nerenin nere olduğunu. Biraz işe yaramayan bir video olarak düşünebilirsiniz ama belki arkadaşlar işinize yarayabilir. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşım geldi. Ne ya da bir şey diyeyim. Şimdi bozulur da. Bugün kanalın için bir video çekiyoruz. Evet. Umarım yalan olduğunu düşünmez. Neyse arkadaşlar, pek uzatmadan hemen gidelim. Neyse ama sonra görüşürüz diyelim bir de ve sonra görüşürüz deyip gideriz. Gidelim. Evet. Şimdi hastaneye gidiyoruz. Bu hastane bayağı Google Play yorum veya App Store yorumlarında, uygulama indirme uygulamalarında işte böyle falan bayağı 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 böyle konuşulan bir şeydi. Lütfen hastane gelsin. Tek şey işte hastane diye gösteriliyordu arkadaşlar. Ve PKX'leri bunu görerek yapmış. Evet, şurada şöyle bir bedavadan araç kiralayabiliyorsunuz, yani alabiliyorsunuz. Bu ne böyle pencere gibi bir şey? Bir dakika. Aa, arkası açılıyormuş. Çok güzel. Evet, yine de çık diyelim. Evet arkadaşlar, şurada işte PKX'lerin yöneticileri var. Sky Admin da işte. Böyle. Neyse, giriyorum arkadaşlar. Evet. Açılsın diye öyle vurdum. Şimdi böyle hastane arkadaşlar böyle gözüküyor. Yani bu ilk katı oluyor. İlk öncelikle arkadaşlar burada oturma yerleri falan var. Aa, bu açılıyor mu? Yok, açılmıyormuş. Şimdi burada böyle hayvanların yani petlerin oturma yeri var. Burada insan oturma yeri var. İşte burada şöyle oturuluyor. Burada sonra kafeterya var. Bu kafeteryada arkadaşlar her şey var neredeyse. Yine hayvan pet mamaları. Buradan kek veriyor. Arkadaşlar bence şuradan hamburger verecek. Yok. Dondurma gibi bir şey verdi. Şurada PK, PK ve XD yazıyor. Evet. Bu da şöyle içecek veriyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Burada işte oturabileceğiniz yer, yine yerler var. Ve burada çöp kutusu var. Neden bunu söyledim bilmiyorum. Çünkü bayağı detaylı anlatıyorum. Burada işte kayıt alma yeri falan var. Burada böyle bilgisayara notlar falan alıyorsunuz. Ve burada şöyle yine süslemeler var. Neyse şimdi burada tuvalet gibi bir yer var. Hemen oraya da gidelim. Bunun kapısı açılıp açılıp kapalıyor. Yani kapatabiliyorsunuz. Ve ben burada işte böyle adını unuttum bunun. El yıkama yeri var. İşte burada tuvalet falan var. Hatta engelliler için tutunma yeri var orada. Bunu da görmezden kaçırmadım. Evet arkadaşlar, burada kiralama yeri falan var. Sana 1000 elması 1000 altına satılıyormuş böyle yürüyemeyenler için. Burada doktor odası var. Bu doktor için. Evet. Şuradan hastalar falan var işte. Evet, hastalar var. Burada hastanız varsa işte bekleme yeri falan var. Doktorlar için değil. Burada doktorun kontrol etme yeri var sanırım. Bir şeylere. Evet, şimdi üst kata gidelim. Çünkü başka bir şey kalmadı burada görecek. Evet. Sanırım burası yine oturma yeri. Evet, oturma yeriymiş. Bir sürü oturma yeri yapmışlar. Burada çocuk odası var. Böyle halı falan. Çocuk paketinden sanırım bazı şeyler. Bunun sesi neden gelmiyor? Sesi gelmiyor arkadaşlar. Bu arada. Yani gelmedi. Neyse. Bu da işte sallanılan şey var. Şöyle sallanıyor. Burada MR var sanırım, bilmiyorsam. Ya da bu MR değil, başka bir şey, ismini biliyorum da unuttum şimdi. Evet. Yine burası doktor değil, bu sefer burası evcil hayvan Y R. Böyle formalarda falan belli oluyormuş. Ben özellikle doktor giydim. Evet, burada yine böyle şey falan var. Bu arada arkadaşlar sanırım burada yine oturma yeri var. Artık bıktım şu oturma yerinden. Her yerde oturma yeri var. Evet arkadaşlar, bu arada benim dediğim yer MR'mış. Yani diğer şey değilmiş. Burada MR kontrol etme yeri var. Burada yine hastaların işte iki tane var burada. Yani şöyle burada kemikler falan gözüküyor sanırım. Yani kemikler. Burada yine sanırım kontrol etme yeri var. Ve burası böyle. Zaten buraya girmiştik. Evet. Sanırım bu kadar arkadaşlar.
Evet. Yüklensin. Evin orada bitirelim. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Ben bu videonun neden çektim tekrardan söylemek istiyorum. Arkadaşlar böyle daha fazla böyle bilgilendirme falan yapmak istedim. Hastaneyim. Zaten oyunda hastane böyle. Aslında hastane pek abartılmadı ama abartılması gereken şey burada hastaneydi, ayıcıklar değil bence. Çünkü hastane çok eski yıllardan beri isteniyordu arkadaşlar. Ben burada bilgilendirme yapmak isterim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar.